Merhaba arkadaşlar, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlere üç motiften, evet sadece üç motiften oluşan, iki büyük, bir küçük, üç motiften oluşan bir çanta modeli göstereceğim. Instagram'da paylaşmıştım. E, videosu gelsin diye çok istediniz. Umarım e, izler, beğenir, yorumlarınızı eksik etmezsiniz. Hemen e, arkadaşlar ne kadar ip gitti, hangi ipi kullandım, kaç milim tığ kullandım onları söyleyeyim. Ben iki tane pamuk makrame ipi kullandım. İki taneden çok az arttı. Bir tane hazır deri kulpum var. Ben çok yakıştırıyorum. Özellikle krem renklere, kahverengi deri sapları. Sizler dilerseniz örebilirsiniz. O size kalmış. İsterseniz benim gibi hazır kullanabilirsiniz. Mi, e, milim olarak da tığım üç milim. üç buçuk milim arkadaşlar. Özür dilerim, üç buçuk milim. E, pamuk makrame ile. Eliniz biraz e, sıkı değilse üç bile kullanabilirsiniz. Çünkü tok olsun istedim çanta. E, güzel durabilmesi açısından. E, bilgilerim bu şekilde. Bir de ölçüsünü vereyim. Hemen ölçüsünü de veriyorum arkadaşlar. Video içinde de zaten motiflerin ölçüsünü vereceğim. Ama şöyle çanta eni otuz bir santim. Şöyle yüksekten bir de ölçeyim. otuz beşte yükseklik. Yani gayet ideal bir boy. Ee, bir tık küçük de örülebilir. Ama büyük örerseniz bilmiyorum, çok biraz hantal boy olabilir. Dediğim gibi iki tane pamuk makrame kullandım. Kağıt iple e, sayılar tutmayabilir. Çünkü pamuk makrame biraz daha kalın bir ip kağıt ipe göre. E, o yüzden bir şey söyleyemeyeceğim ama polyester makrame ile de aynı sayılar tutacaktır. E, şimdilik bu kadar. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen ipimi ve tığımı aldım. Şöyle sihirli halka yapımıyla başlıyorum. Şuradan tığımı geçiriyorum. Bu şekilde bir ve iki. İki tane zincir çekiyorum. Şöyle elimi de bastırıyorum ki sihirli halkam kaymasın. İçinden geçirip ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. İki seferde çekiyorum yani. Şimdi iki zincir, sıkı değil zincirlerim. Üzerine aldım. Sihirli halkama yine ikili trabzanımı yapıyorum. Yanına bir tane daha. Yine iki zincir. Yine iki tane yan yana ikili trabzan. Bu şekilde altılı, yani altı tane iki tane yan yana olan trabzanımı yapacağım. Hemen hızlıca yapıyorum. Araya iki zincir.
İki tane yan yana ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Yine iki zincir ve trabzanımı yapıyorum. Şimdi sihirli halkamın ipini şöyle çekiyorum sıkıca. Kapatıyorum arayı. Şu kısımdan da ilk çektiğim zincirlerin tepesinden de kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Birinci sırayı yaptık bile. Şimdi hemen iki zincirle, sıkı değil, bu zincirlerimiz hiç sıkı olmasın. Üzerine aldım. Hemen şu dibindeki noktaya ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine aldım. Şimdi artırma yapacağım boşlukta. Battım boşluğa, ikili trabzanımı yaptım. Bu şu sıradaki ilk artırmam. İki tane zincir. Sağdaki artırmamı da şu boşlukta yapacağım. Bu soldaki artırmaydı. Hep ikişer ikişer artırmarak gideceğiz. Şimdi kafanız karışmasın. Hemen ördükçe daha iyi anlayacaksınız. İki tane zincirimi çektim. Aynı boşluğa trabzanımı yaptım. Bu da bu kısmın sağdaki artırması oldu. Üzerine aldığım alttaki trabzanın tepesine battım. Üzerine aldım. Alttaki trabzanın tepesine, yani sıradaki noktaya battım. Şimdi boşluğa ve yine iki zincir. Şimdi daha iyi anlaşılacak. Altta iki taneydi. Şimdi dört trabzan oldu. Üçüncü sıramda altı trabzan olacak. iki, dört, altı, sekiz diye gidecek. Bu şekilde. Şimdi sıranın sonuna geldiğimde de şurayı tamamlayacağım. Hemen hızlıca gidip geliyorum. Her birine dediğim gibi şimdi iki zincirden sonra aynı noktaya trabzanımı yaptım. Sonra bu ikisinin tepesine, sonra yine buraya iki tane zincir, yine aynı noktaya. Bu şekilde şöyle hızlıca devam edelim. Bakın yine dört tane oldu. dört taneden sonra iki zincir, yine aynı şekilde dört. Şimdi sıranın sonuna kadar devam edip şu kısmı göstereceğim. Evet arkadaşlar, ikinci sıramı tamamladım. Şimdi geldim. Bakın yine iki tanenin üstünde dört tane. Bir sağdan bir soldan artırmamı yaptım. İki tane zincirimi çektim. Şimdi burada sağdaki artırmam eksikti. Bakın aynı noktada boşlukta, yani her yerde iki tane var. Bakın boşlukta iki tane. Boşlukta iki tane. Şimdi ben birinciyi yapmıştım. Yani şimdi yaptım. İki zincir çektim ve bu kısma da bir tane yapıyorum.
Bu kısmında artırmasını oluşturmuş oldum. Şu kısımdan da çekerek birleştiriyorum. İki tane zincirle yukarı çıkıyorum. İkinci sıra dörtlüydü, üçüncü sıra altılı olacak. Bu şekilde istediğim boyuta, istediğim santime gelene kadar devam edeceğim arkadaşlar. Her birinin hizasına bir tane gelecek. Boşluklara da bir tane trabzan, iki zincir, bir trabzan olarak devam edeceğiz. Şimdi şu kısmı da dönüp hemen anlatayım. Farklı hiçbir şey yok. Bundan sonra dediğim gibi istenilen santime ve ebata gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Her birinin tepesine bir tane, boşluklara geldiğimizde de bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Bakın şimdi diğer tarafın artırmasına geçiyorum hemen. Şimdi yine her birinin tepesine bir defa, sonra boşluğa bir tane. Sıra sonuna gelene kadar devam edeyim. Üçüncü sıradayız ve üçüncü sıranın son kısmına geldim. Şimdi dört, iki, dört, altı burayı tamamladım. Araya zincir çektim. Şimdi bu boşluğa bir tane yapıyorum. Şimdi birleştirmeyi yapmıyorum. iki, dört, beş. Bir tanesi eksik. Bir tanesi eksik çünkü şu kısmın üstüne yapılmadı. Hem sayılara dikkat ederek hem de şöyle hizasında dediğim gibi her birinin birer tane olacak. Sağda ve solda da artırmamız olacak boşluklarda. Burayı takip ederek de devam edebilirsiniz. Şöyle yaptıkça arkadaşlar düzelterek devam ederseniz gayet düzgün olacaktır. Şimdi ben bir, iki, üç sıra yaptım şu anda. Muhtemelen dokuz sıra yapmayı düşünüyorum. Ee, yine bir ölçümüne bakacağım. Size hem santim ölçüsünü vereceğim hem de sıra sayısını vereceğim. Daha garanti olsun diye. Şimdi bu şekilde istediğim santime gelene kadar devam ediyorum. Hiçbir farklılık yok. Boşluklarda şu şekilde birer trabzan, araya iki zincir, diğerlerinde de hizasına gelecek şekilde trabzanları yapıyoruz. Ben bir dokuz sıra yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, e, toplam dokuz sıra ördüm. dokuz sıra trabzan olarak on sekiz trabzana e, denk geliyor arkadaşlar. on sekiz tane trabzanım var ve dokuz sıra ördüm. Bakın bu arada E, tam dümdüz olmuyor. Şöyle ne kadar çekiştirirsek çekiştirelim, düzeltirsek düzeltelim. Ütü vurabilirsiniz pamuk makrameye. Ama polyester makrameyle yaparsanız e, sakın ütü değdirmeyin. E, zaten e, elinizde düzelte düzelte inanın kalıp gibi oluyor. E, santim olarak da hemen söylüyorum. Şu iki uçtan şöyle uçtan uca otuz dört santim oldu. Bu e, santim gayet güzel bence. E, büyülte, büyütmek isterseniz tabii ki büyütebilirsiniz ama bence ideal bir boy. Tabii ki daha küçük model yapmak isterseniz küçültebilirsiniz. Ama bence büyük, yani büyük olarak en büyük boy e, için ideal olabilir. Şimdi hemen bundan bir tane daha örüyorum ve birleşme kısmını göstereceğim. Bundan bir tane daha ördükten sonra bir de küçük kare motifimiz var. Şimdi ben hemen ona başlayacağım. Şurada ipimi kesmemişim. Hemen kesiyorum. Arkadan da temizlerim. Şöyle. İki tane böyle altıgen motifimiz. Toplamda dokuz sıra ördüğümüz. Bir tane de şimdi öreceğim kare motifimiz var. Çok kolay. Toplam üç parçadan oluşacak çantamız. Hemen şunu kesiyorum ve kare motifime başlıyorum. Şöyle yan tarafa alıyorum bunu. Hemen kare motifime başlıyorum. Kare motifimde yine şöyle sihirli halkanın içerisine bir, iki sıkı olmayan, olmayacak şekilde iki tane zincirimi çektim. Üzerine aldım. Yine ikili trabzanımı yaptım. İki tane zincir çektim. Aynı altıgenin başlangıcı gibi. altı tane değil de dört tane yapacağız kare olsun diye. Yine aynı şekilde bakın araya iki zincir, yan yana ikili trabzan. Dediğim gibi bu sefer bundan altı tane değil de kare olsun diye dört tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle sertçe çekiyorum. Araya iki zincir. Bakın. Şimdi şunun tepesinden birleştiriyorum. Altıgen değil de Şöyle kare bir motifim olacak. bir, iki, üzeri üste çıkıyorum hemen. İkinci sıraya. Üzerine aldım. Hemen yanındaki yere ikili trabzanımı yaptım. Şimdi diğerinden farklı olarak normalde burada bir tane artırıyorduk. Şimdi iki tane artıracağız. Üzerine aldım. İki tane artırmak ne demek? İki tane trabzan yapmak demek. İki tane bunun trabzanı olacak. İki zincir çekiyoruz araya yine. İki tane de şu kısmın. Yani burada artırmalar iki sağda, iki solda olarak devam edecek. Yine hemen sıradakine bakın. Şimdi şuradan iki tane artırma yaptım. Yine üzerine trabzanların üzerine denk gelecek şekilde trabzanlarımı yaptım. Şimdi yine bu boşluğa iki tane trabzanımı yapıyorum. Ve toplam iki sağdan, şöyle göstereyim. Toplam iki sağdan iki soldan olmak üzere bir sırada dört tane artırma yapmış oldum. Normalde bir buradan bir buradan iki, dört, altı diye gidiyordu. Şimdi iki, altı, on, on dört diye gidecek. Bu şekilde karemi büyüteceğim arkadaşlar. Ne kadar büyüteceğiz peki? Hemen söylüyorum. Burada artık göstereceğim farklı bir şey kalmadı. Zaten birleştirme noktalarını biliyoruz. Yine şu kısımdan toplam dediğim gibi iki, burası altı olacağı için şu kısma iki tane denk gelecek. iki tane yaptıktan sonra burayla birleştireceğim. Yine hızlıca hemen geleyim, göstereyim orayı. Orayı gösterdikten sonra siz hızlıca devam edersiniz. İki tane zincir çektim. Bakın toplam altı tane yaptım. İkinci sıra altı. altı trabzan oluşuyor. Şu kısma batmayı unutmayın. Arada kaynamasın. Şimdi boşluğa iki tane trabzan, iki zincir. Şu kısmı bitirdim. Şimdi şu kısımla başlamıştım. İki tane artırma sağda eksik. Onu da boşluktan şu şekilde tamamlıyoruz.
dört taneydi. iki de sağdan geldi. altı tane oldu. Birleştirmeyi de kaydırma yöntemiyle yaptım. iki tane sıkı olmayan zincirle de yukarı çıktım. Yine boşluklardan ikişer olarak iki, iki, dört artırarak devam edeceğim. iki, dört, altı, on, on dört, on sekize devam ediyorum. Ne kadar devam edeceğim? Eğer benimle birlikte aynı sayıları yaptıysanız on sekiz tane. Çünkü şöyle katladığımız zaman şöyle katladığımız zaman arkadaşlar şu kısma gelecek kare motifimiz. O yüzden de kenarı şuraya eşit olacak. Şu bir tane altıgenin bir e, kenarına eşit olmak zorunda. O yüzden siz kaç santim, e, kaç sıra ördüyseniz şuradaki sıranıza dikkat edin, sayısını. O sayıya gelene kadar da kare motifinizi tamamlayın. Şimdi ben burayı on sekiz tane yapmıştım. dokuzuncu sıra on sekiz. Bu kısım on sekiz olana kadar devam ediyorum. Galiba toplam iki, dört, beş, beş sıra olacak. beş sıra sonra eğer siz de benimle aynı ölçülerde yapıyorsanız aynı sıralarda beş sıra ördükten sonra birleşimimizi tamamlayacağız. Şimdi ben beş sıra örüp dönüyorum. Evet arkadaşlar, motiflerim bitti. Toplam bakın üç motiften çantamızı şimdi birleştireceğiz. Kameranın açısından dolayı çanta şu anda çok büyük görünüyor. O kadar büyük değil arkadaşlar. Şöyle yan yana getirdiğim vakitte hemen ölçüyorum. Şöyle eni otuz bir santim oldu. otuz bir otuz iki santim oldu. Yükseklikte şu kısmı ölçüyorum. yirmi dokuz. Şurayı ölçüyorum. otuz altı. Gayet ideal bir boy. Katlamayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Altıgen tam şöyle ortadan katlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi birleşme kısmı nasıl kolayınıza gidiyorsa ister tığla birleştirin, ister benim gibi şöyle bir plastik iğneniz varsa ipimi taktım. Şöyle bir düğüm atıyorum biraz yukarıdan. Çünkü bu ipi gezdirip saklayacağım orada. Şimdi, şimdi şuradan birleştirmeye başlayacağım. Şuradan başlayacağım. Ama ben şöyle biraz ipi gerilerden alayım ki hı, bakın. Sonra burayı da şuradan gezdireceğim. Bu ipi yok edeceğim. Şimdi yukarıya doğru çıkıyorum. Mecburen biraz büyük kestim ipimi. Aslında videoda zor oldu ama şöyle çıkıyorum.
Şu kısma geldim. Önce şu iki kısmı yapacağım için bakın şu şekilde iç kısımdakileri birleştireceğiz. Şunları şu şekilde ne çok çok sıkacağız ne çok gevşek bırakacağız. Orta karar bir şekilde devam ettireceğiz. Şimdi buradan zaten aynı renk yaptığımız için de bakın birleşim noktalarında hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde karşılıklı denk gelecek şekilde birleştirme noktasının püf noktası bu arkadaşlar. Karşılıklı denk getireceğiz ki bir bozukluk olmasın. Bu şekilde hepsini birleştiriyorum. Bütün noktaları. Bütün noktaları dediğimiz nedir? Bu kısımdan başlıyoruz. Aşağıya geldiğimiz zaman şu kısımları birleştiriyoruz. Ters çeviriyoruz. Yine aynı şekilde orta kısmı ve şöyle çatal kısımları birleştiriyoruz. Sonra da güzel bir kulp takıp çantamız kullanışlı hale geliyor. Şöyle karşılıklı şekilde sayıları atlamadan dikkatli bir şekilde birleştirirseniz gayet muntazam bir şekilde, bakın zaten birleşim noktasında gayet düzgün duruyor. Bu şekilde birleştireyim, hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm birleşimleri yaptım. üç motiften oluşan çantamız bitti. Şimdi şöyle ben hazır deri kulplarımı takacağım. Sizler dilerseniz örebilirsiniz ama bence eğer kullanacaksanız, yani sipariş üzerine değilse bence yine deri sap kullanın. Çünkü hem şıklığına şıklık katıyor. Gerçekten çantanın, modelin güzelliğini ortaya çıkarıyor. Özellikle kreme kahverengi çok güzel gidiyor. Ama tabii ki dilerseniz örebilirsiniz de, yani çeşit çeşit kulp modelleri var. Şöyle hemen geçiriyorum. Şu kısmı da böylelikle çantamızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Şöyle kamera açısından biraz tam görünemiyor ama fotoğrafta zaten daha da belirgin olur. Bu şekilde benim ayarlanabilir bir deri sapım vardı. Onu kullanmak istedim. Sizler nasıl kullanırsanız dediğim gibi örebilirsiniz de dilerseniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videoların devamı gelebilmesi için her zaman söylüyorum, yorum yapıp beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olun ki bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Mucize Yumak Instagram hesabımdan da takip ederseniz beni çok sevinirim. Orada daha aktifim. Ee, sorularınıza cevap verebiliyorum. Ee, burada da tabii ki verebiliyorum ama orada daha aktifim gün içinde. Pratik bilgilerde faydalan, faydalanmak isteyen arkadaşlara bildiriyorum. E, mesaj yoluyla gönderiyorum. Ya da sorular olursa genel itibariyle pratik bilgilerden videolar çekiyorum. İzlemek isterseniz oraya da buyurun. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.